Bir de yeni video paylaştım, şarkı paylaştım.
Yine
Yine telefon çekilişi istiyorsanız videomuza gidiyorsunuz. Durun ama bir gelin de. Ben niye böyle heyecanı yapıyorum ya? Çok heyecan yaptım ben bir anda. Hmm, hmm, hmm.
Abi değişik olmuş kakao. Gitti tepsi bakalım parasını.
Pasta yiyorum. Ay ay.
Hepsini kapıyı örtelim de.
Hepiniz diyeceğim de niye gelmiyorsunuz ya? Ondan sonra SAĞTAŞ abi yayını niye kapatıyorsun diyorsunuz. Niye, ne, ne, niye kapatmayayım ki? Boş boş yayın mı yapayım kendi başıma?
Gel.
Ne oluyor ya? Ne oluyor bugün YouTube'a? YouTube kendine gel.
Şimdi yemeyeceğim.
Kendine gel.
Tamam bayram.
Bak SAĞTAŞ Medya olarak gelmişim buraya, yayın açmışım. Yayınlarım benim, benim anlık yirmi bin otuz bin izleyiciye çıkmış bir yayıncıyım ben. Bak YouTube yapma. Ulan sen de para kazanıyorsun işte. Niye kısıtlıyorsun ki keşfetimizi? Aç şöyle bir sal bizi keşfete.
Tepeye çıkar.
Allah Allah. YouTube'u ben mi düşüneceğim ya?
Ne koy?
Oy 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 oy. Evet, yayınımız bir kişide daha. Sen bilirsin YouTube. Önemli değil. Ben bir kişi de izlese yapacağım bir saat burada. Benlik sıkıntı yok. Senlik sıkıntı olabilir.
Ondan sonra bunu sonra
Videolara like atıp yorum atana. Da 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 da.
dörtte yaptıydı tabii. Gitmeden işte.
Dun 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 tu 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 tu. Dun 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 dun. Kebap ya abi demiş. Görev. O cumartesi pazar olur kardeşim, hafta içi işten geliyorum zaten. Ne ara kebapçıya gideyim kebap yiyeyim. Hafta sonu bekliyorum öyle yeme yok kebap yok döner. Onlara hafta sonu.
Fazla.
Videolara like atıp yorum atanlar.
Cumartesi günü yoktu. Cumartesi günü yoktu.
Hepiniz hoş geldiniz canlarım.
Cumartesi günü yoktu.
Yeni şarkı çıkardım, paylaştım. Gördünüz mü?
Hamburger parasını almış.
Yeni paylaştığım şarkı videomu beğendiniz mi? İzlediniz mi?
He.
İş altıda bitiyor kardeşim.
Bunlar almış almış.
Yeni video paylaştım, şarkı.
Demiş.
Şarkımızı dinlemeyen var mı içinizde hala? Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, yayın diyoruz. Evet, yeni video paylaştık. Şarkı. Takipçilerime özel şarkı diye paylaştım. Hemen videomuza giriyorsunuz. Like atıyorsunuz. Hype puanı veriyorsunuz. İstediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. Şarkımızı yarına kadar ah. Yarına kadar on bin hype puanı yaparsak yine bir iPhone on üç çekilişi gelebilir arkadaşlar. Ama yapmazsak gelmez tabi. Abi ben bir şey yap. Ne yaptın kardeşim? Bir şey mi yaptım demiş.
Benim sadı kaç getiriyor?
Ne oldu kardeşim? Yo. Elif hoş geldin dedim ya.
Sonra yok.
Ne yapacağım? Bir şey yapmadın kardeşim. Oy oy oy. Du du du.
Sekiz bu diyor.
Ula canlı yayında abone oluyorsunuz. Videolarımızı niye izlemiyorsunuz ya? Bakın size çok güzel bir şarkı yaptım. Hemen gidin şarkımızı dinleyin. Neden böylesin yani? Bir şey yap, bir şey mi yap, bir şey yap. Hmm? Yo, nasıl nasıl böyleyim? Hiçbir şey yok ya, normalim. Bir de bir şey yapmışım çıkardınız. <laughs> Yok Elif'ciğim, normaliz kardeşim. Hayır, aleykümselam. Aleykümselam, hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen bir arkadaşlar yeni paylaştığım şarkı var. Takipçilerime özel şarkı. Umarım demiş Elif'cim, niye öyle oldu? Şimdi kanalıma gidiyorsunuz, bakın son paylaştığım takipçilerime özel şarkı. Giriyorsunuz. Videomuza like atıyorsunuz. Hype puanı veriyorsunuz. İstediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. iPhone on üç çekilişine katılmış oluyorsunuz. Tekrardan iPhone on üç çekilişi yapacağız ama bu videomuz yarın yok yirmi dört saat içerisinde on bin hype puanı olursa. Hemen bir girelim, like atalım. Yorum atalım, hype puanı verelim canlar. Son paylaştığım videoda yani takipçilerime özel şarkı. Takipçilerime özel şarkı videomuza geliyorsunuz. Like atıyorsunuz. Hype puanı veriyorsunuz. İstediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. Yarına kadar on bin hype puanı olursa tekrardan o iPhone on üç çekilişi yapabiliriz. O iPhone. Tamam, herkes bir girsin, like atsın, yorum atsın, hype puanı versin. Abi helal yazmış biri. Teşekkürler kardeşim. Yorumlarınızı da tek tek okuyorum. Herkes gelsin. Takipçilerime özel şarkı yaptım. Gidiyorsunuz, like atıyorsunuz, hype puanı veriyorsunuz. İstediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. Ve şu an yorum yapanların yorumunu okuyorum. Venomum Venom B S U beş. Abi helal yazmış, yorumuna kalp bıraktım kardeşim. Hemen yorumuna kalbini bıraktım. Teşekkürler güzel yorumun için. Takipçilerime özel şarkıya gidin. Hemen bir like yazın. Abi ben Ha, diğer telefonla WhatsApp demiş. Vallahi kardeşim şimdi yaparsan güzel olur. Takipçilerime özel şarkı diye. Vaktin varsa yaparsan güzel olur. Profilime paylaştım. Takipçilerime özel şarkı. Geliyorsunuz. Videoya like atıyorsunuz. Hype puanı veriyorsunuz. İstediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. Tamam mı? Yarına kadar yani yirmi dört saat içerisinde yirmi dört saat içerisinde on bin hype puanı yaparsak sizin için yine iPhone on üç çekilişi yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? iPhone on üç çekilişi yapacağız yine. Tak tak tak. Evet, buradan giriyoruz. Nahitciğim burada mısın? Tamam abi yapıp geleyim demiş. Hemen ama Insta'dan açtım. Açacağım sana demiş. Tamamdır kardeşim, sıkıntı yok. Instagram'dan at. Sıkıntı yok. Güzel bir kapak resmi bekliyorum. Takipçilerime özel şarkı. Güzel. Takipçilerime özel şarkı. Böyle kapak resmi de yapabilirsin. Kapak resmini ne koyacağım bilmiyorum. Ama güzel bir kapak resmi olursa çok sevinirim kardeşim. Şöyle bana kulaklık mulaklık takarsan güzel olur. <laughs>
Maşallah.
Arkadaşlar şimdi tekrar bakın iPhone on üç çekilişi yaptık. Konya'ya gönderdik. Konya'ya gönderdik iPhone on üçümüzü. Videosunu görmüşsünüzdür. Şimdi tekrardan iPhone on üç çekilişi yapmak yapalım mı?
Bak.
Evet, kazanan burayı vardı ya. Evet.
Basatın aşağı.
Evet Elifciğim.
Bak bak bak.
Bir şey yok demiş. Aleykümselam.
Duvar harfiydi.
Tekrardan iPhone on üç çekilişi istiyorsanız yapalım demişsiniz.
O da demir.
İyi o zaman iPhone on üç çekilişi yapalım tekrardan ama ilk önce kanalımıza geliyorsunuz. Takipçilerime özel şarkımıza geliyorsunuz. Takipçilerim, takipçilerime özel şarkımıza geliyorsunuz. Videoya like atıyorsunuz. Hype puanı veriyorsunuz. İstediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. Yarına kadar yani yirmi dört saat içerisinde bu videomuz, şarkımız on bin hype puanına ulaşırsa tekrardan iPhone on üç çekilişi yaparız arkadaşlar. Hemen bir şarkımıza gidelim, bir like yapalım şöyle. Hemen bir dinleyelim.
Demiş ki
Nasıl vereyim kardeşim pozu kapak resmi için?
Abi demiş Nursen ağacım hoş geldin kardeşim. Kapak resmi için pozu nasıl vereyim ben şimdi?
Kim öldü?
Abi benle Elif diğer kanalda da yönetici yapar mısın demiş. Diğer kanalımızda olursak. Kulaklık tak reis, kulaklık tak.
Bırak.
Şöyle. D J. Ulan şarkıyı, şarkıya kapak hazırlayacağız da.
Kocamasınlar istemezler, çekemezler.
Nasıl yapıyoruz? Kapak resmini. Nahit nasıl poz vereyim bilemedim. <laughs> Nasıl poz vereyim?
Dibinde.
Sen söyle, ona göre poz vereyim. Abi çekiliş yapacak mısın demiş. Çekilişi yapacağız kardeşim ama çek, iPhone on üç çekilişi bakın bir iPhone on üçümüzü Konya'ya gönderdik.
Başlar kardeşler ağladı. Doğru mu? Doğru.
<laughs>
Ağladı.
Ta ta ta. Oldu mu Nahit'ciğim? Ya da böyle mi durayım?
Gözler kaybetsin de okumuşsunlar.
Böyle iyi oldu mu? Telefon nerede demiş. Telefonu birini gönderdik kardeşim.
Gidecekler kızım.
Birini gönderdik. Birini Konya'ya gönderdik. Şu an telefonu almadık. Telefon çekilişi yaparsak alacağız. iPhone çekilişi yapmak için son paylaştığım takipçilerime özel şarkı videomuza geliyorsunuz. Şarkıya like atıyorsunuz. Videoya like atıyorsunuz. Hype puanı veriyorsunuz. İstediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. Ve yarına kadar on bin hype puanı olursak
Hayır, benim yanımda arayın.
tekrardan iPhone on üç çekilişi
Bana bana vermediği sürece ben bununla muhatap olmam.
yapacağız arkadaşlar.
Benim yanımda arayacak, o Serpil'in sevdiğini benimle paylaşacak.
Tak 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 tak.
Öyle Arkadan bana sormaz, engellerim. Doğru. Söyleyeyim ben bunu açık açık. Şöyle diyecek bir şey. Bacım.
Google AdSense hesabı güncellemedi. Google AdSense hesabı güncellemedi. Hata oluştu. Lütfen daha sonra tekrar deneyelim. Şey
Diyemezler.
Vay vay vay. Hoş geldiniz. Videolara like atıp yorum atanlar. Arkadaşlar bu aralar yayınlarımız niye düşük?
Siz kimsiniz de buna karşı?
Konumlar.
Onun ne olacağını tahmin bilmeden ben benimle muhatap olmam.
Türkiye Cumhuriyeti.
Söyleyeyim. Ben ama baba yerine koymam. Ne olduğuna bakarım.
Türkiye.
Hatta gerekirse engellerim.
Lan Türkiye niye çıkmıyor? Evet Türkiye.
Muhatap olmam. Onun vereceği beş kuruş para orada dursun.
Türkiye eklesene.
Ben paradan elde değilim.
Tüh Allah cezanı.
Hey, hey, yine rıza olsun, temiz olsun.
Ne oluyor ya? Tablet dondu. Tak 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 tak.
Para değil, paracı, paracı insan değil. Sesli.
Evet arkadaşlar, yayınımız niye yükselmiyor bizim?
Sen de sen demesine gerek yok. Sen öyle dedin ya.
He?
Ona sordum.
He he he. Son shorts videomda son shorts videoma ikinci hesabımdan yorum attım arkadaşlar. O yorumdan gidebilirsiniz kanalımıza.
Kimseye nasıl bir şey.
Şimdi bir tane iPhone on üç çekilişi yaptık. Konya'ya gönderdik telefonumuzu. Şimdi tekrardan telefon çekilişi isteyenler profilimize geliyorsunuz ve son paylaştığım takipçilerime özel şarkı videomuza geliyorsunuz.
Benim
Videoya like atıyorsunuz. Hype puanı veriyorsunuz. İstediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz. Bu videoya yirmi dört saat içerisinde on bin hype puanı gelirse tekrardan iPhone on üç çekilişi yapıyoruz. Şimdi top patlatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yayını beğenip ismini yazan herkes için bir lastik. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Hadi herkes bir çift tıklasın. Geldim gel demiş. Hoş geldin kardeşim. Abartmanları Osimhen hayranısın demiş. Osimhen. Ah. Fikret.
Okul ne diyor?
elli T P patlat like attım demiş. Anlamadım. Eldiven altın ne dedin anlamadım. Yine geldim abi demiş. Hoş geldin kardeşim. Osimhen.
Mesela konuştum mesela.
Victor Osimhen.
Aynı bak sen
Gol kralı.
mesela onların ben mesela onu arayıp da ne ördün anne demem doğru.
T P at diyor abi demiş. T P ne ya?
Niye diyeyim? Beni eleştiren, beni şey diyen insan ben ne
Allah Allah, ben mi salağım anlamıyorum. Deli, Dede Ensar demiş. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. elli lastik patlak like attım demiş. elli lastik mi takayım? Yusuf. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Yayını beğen, ismini yaz. Mehmet.
Ne hakkım var? Ne benim, benim ne hakkım var?
T, to, topluluk tamam.
Benim ne hakkım var?
Şimdi anladım. Bir zahmet anlayayım yani, topluluk diye de yazmışsınız. Moderatör yapmıyorum Ensar. Moderatörlük vermiyoruz kardeşim artık. Moderatörlerimiz dolu.
Mesela terörist
De bizim bu yayınımız niye yükselmiyor?
terörist oldu mesela.
Şimdi kapatacağım tekrar yayını. üç yayın yaptık, üçü de yükselmedi. Niye?
Terörist.
Niye niye niye? Çünkü beğenmiyorsunuz.
Yani
Abi burayın yorumları nasıldı demiş. Vallahi bilmiyorum kardeşim, o kadar yorum içinde vallahi ben pek dikkat etmedim. Ne kadar yorum attı bilmiyorum.
Kim?
Attım yüz tane tak demiş.
Beni eleştiriyor.
Gördün mü ki demiş, vallahi gör şey bakmadım da görmedim. Baktım ama görmedim.
Eleştiremeyiz.
Ben de görmedim.
İstemedim.
Ben de görmedim. Hani öyle dikkatli bakmadım. Şöyle kaydırdım, Atatürk resmi onlara baktım, onu göremedim. De YouTube falan silmiş mi diye düşünüyorum da siler mi silmez mi bilmiyorum ama
Kilo buran şey.
vay arkadaş ya, nasıl oldu? Gitti ama telefon. Telefon gitti artık, istenmez de.
Sevgi lazım.
Ben görmedim.
Bana gelince bana
Kim kimse görmemiş burayı.
saygı sevgi saygı bana çok para
Evet ben de görmedim. Adam demiş.
Sevgi sen
Teşekkürler kardeşim. Telefonu geri isteyeyim mi?
yedi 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 yiyorum neyse beş kuruş var.
Vallahi ben de baktım Elif'cim de göremedim kardeşim.
Bana anca onlara fayda olur.
Telefonu tekrar babasını arayayım.
Ben ama cesareti nerede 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 var mı?
İsteyeyim mi? Bırak sence. Mehmet iste. <laughs> Adam demiş Uğur Bey. Hoş geldin kardeşim.
Araçta engellerim.
Abi yorum atmamış demiş. Vallahi ben de görmedim.
Ben komşuma bitti artık.
De çekiliş sitesine nasıl çıktı o zaman?
Diyeceğim bunu. O seslenmeden
Ulan çekiliş sitesine nasıl çıktı bu acaba?
bu zaman belli buna seslenmeden gideceğim.
Benim çekiliş sitesinde bu nasıl çıktı o zaman? Telefon gitti.
Buran tarzı biz bile karşımızda olacak.
Ulan adam bedavadan aldı yo.
Beni soran değil. Buran tarzı ben şu diyor ben de var. E? Yok, hayır sorulmaz. Bir şey demiyorlar hayatta.
Evet bence çok yorum atacağız. Evet belirteceğim.
Evet.
En az elli yorum. Yok en az yüz yorum diyeceğim.
O da
Ya da otuz beş K T L.
Ben de kıymaktan Yarısı onların arasında.
Yayınımız, keşfetimiz ne oldu arkadaşlar bilmiyorum buraya ya.
Sevgili telefon yatağı.
Şimdi buranın yayınını tekrardan kapatacağım. Ne oldu oğlum buraya YouTube? İyice keşfetimizin içine sıçtılar.
Konuşuyor sen de.
Teşekkürler Uğur B L. Teşekkürler kardeşim.
Zaten niye böyle?
Teşekkürler. Abone olmayanlar bir abone olsun arkadaşlar. YouTube keşfetimizin ağzına sıçtı.
Ben bir çocuk doğurdu Sen
Sıçma YouTube. Sıçma. Keşfetin içine sıçma.
iş
Soğutuyorsun kendinden YouTube.
Herkesin yürüyüş farklı, herkesin tarzı,
Yapma bak, beni seven insanlar var burada. Yayın açıyorum sürekli.
davranış farklı. Şimdi mesela atıyorum ben ses,
Bak, beni seven insanlar için yayın açıyorum. Keşfetimizin ağzına sıçma YouTube.
ince veya sesin kibar.
Sıçma.
Hocam ben sesim nasıl geçtiğim ses.
Tamam mı YouTube? Benim plaketim vardı şimdi.
Yürüyüşüm nasıl
YouTube C E O'sunun numarası yok mu orada? Arayacağım C E O'yu. Lan aç keşfetimi diyeceğim artık ya.
Herkes farklı. Kaba,
Allah Allah. Allah Allah.
saygısız, kibar davransan
Allah Allah. Ya Rabbi ya.
Bir de bir
Abi seni vallahi çok seviyorum. Bir seni yıl bir yıldır da abone oldum. Abone olmuştum bir yıl sonra.
İyi.
Teşekkürler kardeşim Uğur Bey'le. Teşekkürler. Ben de sizi çok seviyorum. Abi yapacaksan sen böyle başlayayım yorum atmaya demiş.
Değer mi dersin?
Vallahi yayın şeye şarkının gidişatına bakıyoruz.
Değer mi diyor? Onları şey zaman kızar, geçiyor, kendim bakar.
Bakalım.
Valla para kazanamazsak hiç yapamayız.
Herkes
Şimdi tekrardan iPhone on üç çekilişi yapmamızı isteyenler kanalımıza geliyorsunuz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Ve son videom takipçilerime özel şarkıya geliyorsunuz. Videoya like atıyorsunuz. Hype puanı veriyorsunuz. İstediğiniz kadar da yorum atıyorsunuz.
Şu bankacı
Hemen bir çift tık yapalım ekranlara da.
Allah
Evet, yayın keşfetimiz de açılmıyor arkadaşlar. Herkes gitsin.
Ben karılarla da konuştular zaten.
Ama çıkması harbiden söverim, şimdiden söyleyeyim demiş. <laughs> Tamamdır Elif'ciğim. Yapabilirsin istediğin kadar yorum ama videomuz on bin hype puan olması gerekiyor yarına kadar. Abi elli T like at T L'lik hype attım, inşallah yararı oluyor değil mi? elli T L'lik elli T L'lik hype mi? Hype puanı bedava kardeşim. Hype puanı bedava. Hype puanı bedava. Nasıl elli T L'ye hype puanı attın sen? Hype puanı atmak paralı değil, bedava. Hype puanı bedava. Oy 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 oy. Bok gibi demiş biri, beğendim kardeşim, beğendim. Bok gibi demiş biri de teşekkürler şarkı için. <laughs> Şöyle bir yayını beğenseniz de isminizi yazsanız da bu topu da patlatsak.
Bundan gelecek bilirler.
Allah. Bunlar gelecek bilmiyorum ama veya hiç
Kerdullah ne diyorsun kardeşim ya?
Bayramın canı
Elif'cim Kerdullah'ı engeller misin? Süresiz engelle, kanalda gizle.
mesela
Öyle saçma sapan konuşmayalım lütfen.
yani demek
Kalkın bayram çalışır.
Abi üyeliği beş T L yaparsan ben de gelirim. En düşüğü yirmi beş T L oluyor üyelik. yirmi beş T L'den fazlasını düşüğünü yapamıyorum arkadaşlar. En düşüğü yirmi beş T L oluyor.
Ya bunlar yeter.
Tın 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 tın.
Olsa gelirim bunu biliyorum bayram.
Adam dört dakika önce yayın açmış, üç yüz otuz beğeni almış. Biz bir saatte alamıyoruz o beğeniyi.
sorduğun zaman
İşte sizi önemsemeyenler bu kadar önemli seviyorsunuz. Sizi önemseyenleri sevmiyorsunuz.
Ama gününde
bir dedim
Yapacak bir şey yok. Canınız sağ olsun.
benden haberin yok.
Hiçbir şey yok. Yapacak bir şey yok. Canınız sağ olsun.
yine acaba şişme bir
Kapatıyorum ben arkadaşlar yayınımızı. YouTube sen de keşfetimizin ağzına sıç, tamam mı?
dedim ya.
Evet, üç kere Hype'yi ücretsiz satabiliyorsunuz.
Bir kişi de daha yetiştirdi.
İyi kardeşim valla yayını kapatıyordum ben de.
Desteklemiş oluyor.
Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız.
Bir gün de sen mesela işte
<coughs> Kapatacağım kardeşim maalesef.
Yavrum sesi.
Yorgunum da zaten. Yayınımız da izlenmiyor. YouTube keşfetimizin ağzına sıçtı, içine etti.
Orada düşüyorsa dedim ben karışmam.
YouTube'a da yani bir bok yaranmıyor. Benden para kazanıyorsun. Daha neyini keşfetini kapatıyorsun anlamadım.
Oraya ben bile karışmam dedim.
Yani ne bok anlıyorsun ki keşfeti kapatınca. Neyse sen bilirsin YouTube. Benlik sıkıntı yok. Senin kazancına düşer. Beni, bana zaten verdiğin bu bok para yok.
Ben hepsini bıraktım. Bir şey
Yani aylık on bin lira zor alıyorum. Belki alamıyorum. Süper chat, süper hediye gelmedi mi yani? Aylık kazanç altı yüz yedi yüze varmıyor bile.
de.
Yani YouTube benim çok da umurumda değil. YouTube haberin olsun, tamam mı? Canlı yayın izlense de izlenmese de.
Seni kimse ben, benim yaptığım hayatım kimse
Yani hiç umurumda değil. Yani aylık altı yüz lira yani alsam ne olur almasam ne olur ama sen bilirsin.
ben kimse ilgilendirmez. Buranın kendi ben bir baktım burası biliyorum dedim.
Hadi bakalım, görüşmek üzere. Seviyorum hepinizi.
Buram kimse duygusal çatmam bir şey demedi.
Tamamdır Nahit'cim.
Bir şey demedi.
Eline sağlık kardeşim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere bir dahaki yayınlarda.
Yok bir şeye ihtiyacı var mı diyecektim ya.
Adamsın Nahit.
Bunu da istemezler kutlaşın.
Niye böyle?
İşte bu.
E?
Hadi bakalım şimdi kapatıyorum. Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz cansınız.
Düşmanlar ama arası birimiz de düşman.
Hoş geldiniz diyeceğim. Eliniz, like atanlar elinize sağlık.
Hayır. Şu şimdi
Abi bak izleyeceğim diye vallahi beş kere interneti bozdum demiş.
nasıl şey?
Görüşürüz abi demiş. Görüşürüz arkadaşlar. Hepiniz cansınız.
Adamlıklar mı içinde?
Hepiniz iyi ki varsınız.
Benim aklım
Boş verelim. YouTube kaybetsin. Bana dokunmaz. Ben shortsları atmaya devam ederim. Nahit güzel yapmıştır vallahi. Evet. Nahit güzel yapar. Eline emeğine sağlık kardeşim. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Uraz'ın kızı da hadi istek.
Öptüm hepinizi. İyi geceler.
Ha.
Ben ne öğrencinin kızı?